Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde Franco var. Ee, bu karabasan kostümü çekmiyor dediler, bug'lı dediler. Ben de dedim ki kardeşim bakmak hikaye siz çekemiyorsunuzdur diye gaza gelip karabasanlı Franco oynayayım dedim. Ee, bakalım piklerimiz falan gayet güzel. O tipi Amon'umuz var. Birazcık güven verdi bana. Elindeki hero'ya hakimdir diye. Ee, o reis kostümü de çekmiş. Tamam, belli bu bayağı bir O tipi. Okey. Şimdi ufak bir buff'a yardım edeceğim. Julian bizi darlamasın diye. Şimdi gidip darlayabilirim onu ama. Yani pikleri falan sakat. Gerek yok. Bir an önce şöyle buff'ı aldırayım. Gel bakalım kankam. Ormancı buff'larını, yeşilini falan ne kadar hızlı alırsa o kadar iyi arkadaşlar. Hızlı hızlı oyun oynarık. Üf, ne kafa attın lan Selena'ya öyle. İstese tutturamazdı o çocuk sana. Güzel. Oy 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 oy. Dur bakalım. Aha çektim lan. Süper. Kardeşim bakmak hikaye ya. Çekiyor işte. <laughs> Bir de giden Mia'ya deneyen bakalım. Kardeş. Kardeş saldır. Kardeş. Kardeşim saldır şunu. Hı. Şimdi Amon şuraları şey Amon diyorum ya. Julian şuraları bir yerlere dönüyor. Çalabilirsem şu ufaklı çalayım. dört olamaz. Güzel. E, bir süre dört olamayacaksın kardeş. Kıtla kanka onu bir ulti. on numara beş yıldız. Onu da oynarız. Onu sokmayız buraya. Okey. Bizim çocuk neye öldü la? Gördünüz mü neye öldüğünü? Vallahi ben görmedim. Mia'ya bakıyordum. Öf kötü. Kötü attım kötü. <gasps> Ya benim bu fiskelere ne oluyor bu birkaç gündür? <laughs> Oğlum ben niye böyle fiske atmaya başladım? Bana bir şeyler oldu ha. Hep duvara sabitleniyor. Eskiden sürekli fiske, yanlışlıkla fiskeye basardım. Öyle bir saçmalık huyum vardı. Skill'ler çok büyüktü o zaman. Aha. Tam zamanında ulti. Güzel. Şimdi duvara fiske atmaya başladım. Kolsuzlaşıyoruz. Yaşlanıyoruz beyler. Bizden geçiyor galiba. yedi yıldır oynayınca tabi.
Orası boşdur. Yalnız kostüm çok afilliymiş ya. Amon oynasam almayı denerdim. Ama oynamıyorum Hero'yu. Yani biliyorum, birazcık oynadım. Hoş da bir hero, kötü de değil. Ama beni çok sarmadı. Ederiz kardeşim, sıkıntı yok. Şu Gambere Gambere'yi aldım bak etkinlikten. Gambere Gambere. <laughs> Hoşuma gidiyordu o. Kanki şuraya bir gel bakalım. Buradan geçerlerse haklı az onları. Da bunlar ta öte taraftan dolanmış olabilir. Aynen öyle. X P pek gank atasım yok. O çocuk bana hiç güven vermiyor. Gitti Tigreal falan banladı zaten. İyice güvenimi yitirdi. Sen benimsin. Ya nana. Gıcık ediyorsun usta bize. Keser onu belki, pasif yoktu. Nana'yı da alırım. Alamadım. Peki Elkurt nasıl ölmedi? Çok iyisin. Üf. Üf. Ecuk vur ona, ecuk. Güzel. Bugün birkaç böyle maç attım. Meta oynadım. Çok kanser oldum ya. üç maç attım. İkisini kazandım ama kazandığım maçlarda bile çok delirdim. Dedim en iyisi gideyim bir Franco oynayayım. Keyfim yerine gelsin. Başka türlü olmayacaktı yani. Çocuğu kurtarmam lazım da ultim yok. Kaç. Kaç kaç. Lan sen kaç diye yapıyorum ben bunları. Kaç işte be. Ya neden bizim oyuncularımız ne zaman çıkması gerektiğini anlamıyor. Çık kardeşim, gelmişim çekmişim adamı. Yok ki ultim. Oğlum. Gel lan buraya ha. Kes kanki. Kesersin onu diye inanıyorum. Ölmeyeceğini biliyorum ama ultim yoktu işte. Uf, son anda var ya. Aradan çekecektim onu da minyon geçti önüne.
Kanka gel bakalım. Şu Nana'ya bir fokuslayalım. Hay senin alev atışına. Hay senin Molina'na. Ne kadar gıcık oynuyor eleman ya. Franco Hava Yolları kardeşim. Hızlı teslimat, uygun, güvenilir ve gayet de uygunadır. Hatta bedava. Çektim mi alırım, alırım dedim mi de alırım. Oyna şuraya. Burada değil demek ki. Şurada mısın çakal? Yo. Aha.
Arkadaşın katledildi. Katledildi.
Şu midi açsak çok rahatlayacağız.
Düşman seri katile bağladı.
Bir de doğuç maç atıyor ha.
Kuleniz saldırı altında.
Gelen giden yok. Oyunu üste kurduk. Ee, İritelimiz fena değil. Mia'yı çok düşürdük ama alt koridordan sıkıntılarımız var tabii ki. Gelirse tutarım, gelirse tutarım. Aha, bunu tutamıyorum. Tutamıyorum. Molina oldum. Ya maskaraya çevirdiler kardeşim bizi. Dönüşmediğimiz şey kalmadı. Şuna bak ya. Kanki kaç. Mia gelecek galiba. Arkadaşlar bir tık yardımınızı, bir tık bir tık. Ha, ölmedim, öldüm. Okey, sıkıntı yok. Bizim Amon iyi oynuyor gayet. Selena da fena değil. Arada güzel stunlar tutturuyor. Biz de işte sağdan soldan üç beş hook, biraz ulti derken yolumuzu buluyoruz. Ya bu oyunda değişik bir sistem var. Ben Mia Layla alıyorum, maç kazanıyorum. Clint alıyorum, Brody alıyorum, maç kaybediyorum mesela. Hep de M V P loz yani. Demek ki oyun sana diyor ki uğraşma bu kadar, akışına bırak, sal. O kendisi akar diyor. Ben de bırakıyorum öyle. O zaman kazanılıyor. Bu çocuk ne zaman solo kill atabilecek tahmini bizim Badang? Ayazım var kanks. Keseriz bunu kanks. Aha, buraya gitmiş. Ama çok sıkıntı ya. Ölme baboş. Ölme ölme. Güzel. Hasarı emcüklemeye çalıştım biraz ama.
Geldi gene paytak bacaklı Helcurt. Gıcık kaptım bu hero'ya bu aralar. Her maç görüyorum. Bize kemer lazım. Ver bakalım. Şimdi bunda yüzde on bekleme süresi kalkmış mı? Evet. Kalktıysa şunu alalım. Bekleme süresi lazım. Devamlı kanca atalım böyle sürekli. Abi adamlar kötü oynuyor ama aldıkları pik o kadar kanser ki yani dümdüz yürüseler gene kazanacaklar gibi. Şunlara bak ya. Nana almışlar, Helcurt almışlar.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Güzel. Aferin. Beni görüyorsun böyle. Hoşuma gider böyle şeyler. Evet. Gelelim fasulyenin, nananın faydalarına. Hadi kanka şunu bir ısır ya. Ya baboş geleceksin ısıracaksın bir tane ısırık atacaksın ya. Sürekli bir şeyler tutturmana gerek yok. Sadece Q at gelip. Kovaladık olmadı, tuttuk olmadı. Gene de kesti herif beni. Goy goy'a çok vurdum. İnşallah maçı kaybetmeyiz. Goy goy yaptığım zaman öyle oluyor çünkü. Birazcık ciddileşeyim. Ama haksız mıyım? Bak şurada adam ıstırsa mis gibi kesecek. Istırmıyor. Uzaktan sürekli bir şeyler tutturmaya çalışıyor. Ya zaten adam kaçacak yeri kalmamış. Yani şu tuzunun bir sözü var. Artık nasıl telaffuz edilir? Şu tuz, tuzu aman neyse. Tuz, karabiber. Ee, kaçacak bir yerin olmadığında ölümüne savaşırsın demiş kardeşimiz savaş sanatlarında. Ama bunu kes. Heh, ultimi boş harcamayayım. Abi sen de bunu kes. Akıyor maşallah. Akıyor akıyor. Gelmedi gelmedi. Gelir gibi oldu olmadı. Hasarı emcüklemek için yanındayım kardeşim. Emcükleyemedim. Fazla vuruyorlar. Çık. Vallahi çık.
Takımın bir kule yıktı.
Ne yaptın Joe? Fiskeler, ultiler bir şeyler denendi. Denendi. Sen de ben gibisin. Alta doğru iner herhalde o Helcurt. Buralarda bir yerlerde olabilir. Bir yere gitti, saklanıyor bence. Pusu atacak.
Optimus yolda.
Valla bir yakalasam çalıda var ya. Aha. Beyler gerçekten burayı gören yok mu?
Düşman katledildi. Arkadaşın katledildi.
Oğlum ne güzel adamı bütün deliklerinden çıkarttım ya. İyi ki de ulti spamda gidiyordum yani. Bence Lord. Lord Lord. Vallahi Lord. Beni dinleyin Lord. Üf, babasının kamune mis gibi.
Seri katil. İkide iki.
Fiskeyi de tam boşa gitmesin. Gel. <laughs> Bak bir bak mükemmel de oynamadım ha. Bir hareketime maç bitti. Gittim adamları çalıda buldum ikisini de. Tuttum. Bir de üstüne Julian'ı kestik. Bir de üstüne Helcurt, Dyrroth derken ufak bir hareketle maç bitti. Tankları seviyorum ya. Takımda tank olacak abi. İyi kötü birazcık C C atacak bir tank olacak. Artık support metası bitti. Geliyorlar hala Angel alıyorlar. Estes alıyorlar falan. Bitti kardeşim support metası. Buraya kadardı. Yeni itemler, yeni eşyalar, yeni meta hero'lar falan. Artık supportlar dayanmıyor. Alacaksın tankı, vuracaksın kırbacı. Bu kadar basit. Güzel, herkesin eline koluna sağlık. Amon çok güzel oynadı. Gerçekten hakkını verdi kardeşimiz. Buna bir maç daha ekleyelim arkadaşlar. Bir sonraki maçta görüşürüz. Arkadaşlar yeni videodan herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Lancelot oynuyoruz. Ee, kendisi güçlü bir pick aslında ama en son yediği nerf'ten beri hala dikiş tutmuyor. Early'de hiç hasarı yetmiyor. Yani en az bir iki üç eşya bitireceksin ki takıma katkın olsun. Hani ya da oyun başı iki üç kill ile başlaman lazım bir şeyler yapabilmen için. Onun dışında normal rotasyonunu atıp ormanlarını dönüp objeleri topladığında hani bir fight'ta kolay kolay hasarınız yetmiyor. Özellikle rakipte sizi bozabilecek şampiyonlar varsa hepten işiniz yaş ve karşıya baktığımızda Minister Rabi var arkadaşlar. Olabilecek sıkıntı bütün pikler var. Ee, ben de bilerek zaten Lancelot aldım. Birazcık zorluk çekelim. Daha eğlenceli bir video olsun diye. İnşallah çekişmeli bir maç yaşayacağız.
Birazcık bunlara vursak. Vay arkadaş, vuramayayım diye alev atışı attı bana. Nasıl bir vefakar arkadaştır bu. Okey. Ama sen eksik kal. Eskiden bunları birleştiriyorduk burada, artık onu da yapamıyoruz. En sevmediğim Novario tipi. Novario. Novario <laughs> tipi. Gelip böyle buff'ları darlıyor ya. Gıcık oluyorum ya. Hadi at, ne atacaksın at. Heh. Bizim Julie'nin canı az. Acaba rakibin de mi canı az? Bence base atıp gelmiştir o.
Takım arkadaşın katledildi.
Kankiler. Oynarız ona. Bence çökseydik ya. Neyse tamam. Solo girdim. Solo gelen adamlara güvenerek iş yapmayayım. Ben biliyorum yani başıma gelecekleri. Bütün turtle'lar, lordlar dört olur. Herkes gelir oraya. Benim takımım genelde gelmez. Genelde böyle olur. Geleceğiz be kanki, dur. Ya şu adamın hareketleri kes ya. Aa. Ne kadar moda oldu böyle bu buff darlamalar. İnsan gibi tank alınmıyor ki tabii. Doğru, onlar da haklı. Takımda bunca hasar hero'su varken yetmiyormuş gibi biz dolaşıma Saber çekiyoruz. Sanki eksik olsa ne olur sanki. Bıktırmaya başladım bak işte ben. Kaya nerelerde? Çarşı pazar karıştı. Saber'la birlikte kessek birini. Ne yaptın kanki? Yanlışlıkla bastın değil mi? O bana da oluyordu.
Takım arkadaşın katledildi.
Adama bak şimdi sıçacağım ağzına he. Bak nasıl fıtık oldum he. Ya nasıl denk getiriyor bu son anı böyle? Duruyor duruyor tam son anda zıbam.
Katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Kankiler çocuğa destek. Adama oynuyorlar bak, doğa rüzgarı almış gene yetmemiş.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama sen de öyle ölme mesela. Çok güzel. Ona da vurdum, çok iyi öldü. Kanka ona saldırabilir miyiz? Yok. Tosbağa keselim. Ultim geliyor, yakacağım seni. Yakacağım.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Katledildi.
Kanka şuna bir oyun yapabilir miyiz acaba? Tamam, sıkıntı yok. Vanvan'ımızı da desteklemiş olduk. Ormanları dönmeye devam. Okey. Eleman uçuyor. Benim bir yerlerden kule almam lazım ama. Şuna saldırabilirsin aslında. Kanki keserdik onu.
Baba kaçar. Nice. Bana yeter ki pozisyon şu fana tutayım işte, telefonu da yandı bitti, kül oldu telefon ya. Yemin ediyorum külleri çıkacak birazdan. Bak işte bir saçmalık da nasıl o Q değmedi. Adamın içinden geçtim. Kanki ufak bir destek var mı?
Anlaşıldı.
Yok, tamam, Hayabusa yukarıda.
Takım arkadaşın katledildi.
Alev atışı atıyor. Tam atırsızı. Bu buff'a gene deneyecek bak şimdi, bekle.
Altında. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
Ih ıh ıh ıh. Tamam, bir şey yok. Bayağıdır oynamıyordum Lancelot. Vallahi bak iyi oldu, özlemişim.
Takımın bir kule yıktı.
Bir de işte F P S'ti, M S'ti, böyle delaylı bir sorunlar olmasa var ya. Güzel, güzel, sıkıntı yok da Ministar'ın skillinde kaldık. Güzel. Keseriz kanka. A gölgesi varmış. Ministarları hiç sevmiyorum. Daha önce de söylemiştim zaten. YouTube'a başladığım günden beri hep sayarım. Popol, Ministar, Rabi. Bu üç pikten nefret ederim.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Arkadaşın katledildi.
Abi ben fıttıracağım şimdi, fıttıracağım. Adam hiçbir şey yapmıyor. Sadece bufflarıma takmış kafayı ya. Aa, lan git git. Güzel kaçtı. Kan kes şunu be. Heh. Oh. Anlıyorum hocam. Şunu bir alıverin bizden. Heh. Yırt onu kardeşim. Süper. Onu da kestiniz. Elinize kolunuza sağlık.
Ulti hazır değil.
Savaş büyüsü beklemedi.
Savaş büyüsü beklemede.
Kullanıma hazır. Lord'a saldır.
Saldırırım ama pençem yok şu an.
Savaş büyüsü beklemedi.
Bence adamlara bir dönelim.
Ulti hazır değil.
Kanki de birilerini ultile. Rabi mabi hiç fark etmez. Yeter ki birilerini keselim de. Ya. Bu çocuk da bir map yoksa beni de şey etsinler bak. Çok ciddi söylüyorum ha. Fight'ı atmıyor adam, gene çalıdakini atıyor. Beni buluyor bir şekilde ya. Allah Allah.
Lord'a saldır.
Oynayabilir miyiz?
Lord'u katletti.
Uçuyor abi adam. Nasıl tutayım ben onu? Tamam, bozdurdum ultisini. Onu dodge'luyorum. Onda sıkıntı yok da şu Rabi ile Ministar bizim çocukları da beni de çok sıkıntıya sokuyor. Aa, öldü la.
Üst kuleniz saldırı altında.
Abi işte tank olacak takımda. Bir şeyler olacak.
Yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
Saber'la biz nasıl defleyeceğiz bunları?
Seri katile bağladı. Saldırı altında.
Atacağımı attım, çıktım.
Düşman ikide iki attı. Saldırı altında.
Anladım hocam. Julian da hala aşağıda, görüyorsunuz değil mi? Nerede geziniyor? Ben burada oyunu tutmaya çalışıyorum. Adam hala aşağıda geziniyor. Allah akıl fikir versin bu insanlara, ne diyeyim. Bir insanda mantık olacak, beyin olacak. Saber'a da Saber Roam yap diyen de bu Julian. Diyor ki Saber Roam yap diyor. Şimdi bir şey diyeceğim, olmayacak. Yani şu rakibe Saber Roam'la ne yapacaksın ya? Bir tanecik Hayabusa çekildi diye Saber'a ne gerek var? Al bir tank. Al ya. <laughs> Allah Allah.